Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün ben size biraz İkizler Burcu'nu anlatmak istiyorum. Çünkü Güneş İkizler Burcu'na geçti. Ama öncesinde bir uyarıyla başlayacağım. Çünkü bu uyarı çok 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 önemli. Arkadaşlar Ay Balık Burcu'na ilerlerken sırasıyla Neptün, Mars, Jüpiter, Şiron ve en sonunda Venüs'le kavuşacak. Dolayısıyla bu kavuşumun sırasında bu hat üzerinde geçerken üzerimizde biraz tır geçmiş gibi hissedebiliriz. Hangi tarihler arasında? yirmi dört ila yirmi yedi Mayıs tarihler arasında. Çok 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 dikkat ediyoruz. Hali hazırda Merkür de retroderken bu pozisyonda aldığımız kararlarda, özellikle yeni başlangıçlarda aldanma, kandırılma, aldatılma enerjisi oldukça yüksek. Yani kandırılabiliriz, aldatılabiliriz, arkamızdan işler dönebilir, gözümüze perde inebilir. Dolayısıyla biz yirmi dört ila yirmi yedi Mayıs tarihleri arasında yeni başlangıçlardan mümkünse uzak duruyoruz. Var olan süregelen e, durumlarımızda ise çok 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 dikkat ediyoruz. E, arkamızı sıkı sıkı kolluyoruz. Çünkü gerçekten yirmi dört yirmi yedi Mayıs arasında duygularımız e, üzerinden tır geçmiş e, gibi hissetmemiz mümkün. Çünkü çok zorlu açılar, çok zorlu kavuşumlar var. Neptün gözünüzde perde indirir, Mars kendinizi çatıştırır, duygularınızda zorluk, çatışma hissedebilirsiniz. Jüpiter olayları zaten büyütür, Şiron da zaten yarasını verir. Dolayısıyla bu tarihler arasında yirmi dört yirmi yedi Mayıs, tekrar ediyorum. Kesinlikle yeni başlangıçlardan uzak durun. Var olan süregelen eylemlerinizde de özellikle arkanızı sürekli kollayın. Bu üç dört gün özellikle çok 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 dikkat edin. Şimdi İkizler Burcu'nu biraz anlatayım size. Öncelikle İkizler Burcu'nun hepsinin doğum günü kutlu olsun. Nice güzel yaşlarınız olsun. İkizler Burcu çok eğlenceli bir burçtur. Ben çok severim İkizler Burcu'nu. Zodyak'ın üçüncü burcudur. Ee, Koç, Boğa ve e, İkizler olarak devam ettik, ediyoruz. Ee, şimdi biz Koç'ta yeniden bir canlandık, hareketlendi. Doğa kendini gösterdi. Boğa'da o işte tohumlar yeşerdi, çiçekler açtı, kendini ortaya koydu, artık sabitledi. Artık İkizler Burcu da kimi zaman doğada rüzgar estirecek, kimi zaman yağmur yağdıracak, havada değişkenlikler yaratacak. Şimdi bu geçiş sürecinde doğa, zodyak böyle ilerlerken bizim ruhumuza da aynı şekilde etki yaratacak. Yani biz nasıl ki havada değişkenlik bir durum varsa insanların ruhunda da İkizler Burcu değişkenlikler yaratır. Şimdi İkizler Burcu o yüzden değişkendir. Bir kere buranın altını çizelim. Hani neden değişkendir dersek zaten doğanın genel ilerleyişi, dünyanın güneşin etrafında dönen o yörüngesinde sıra ikizlerdedir ve ikizlerin de yarattığı bu enerji bize de yansır. E, İkizler Burcu çok aktif bir burçtur, sosyal bir, bir burçtur, organizatördür. E, organize etmeyi çok sever. Çünkü sosyal diyalogları çok çok fazladır. Sohbet etmeyi çok severler. İletişimleri inanılmaz güçlüdür. E, zaten yapısı düşünce ve iletişimin temsil ettiği Merkür'le özdeşir. E, Merkür de düşünme şeklimizi ve iletişim şeklimizi belirlediği gibi bunu da yöneticisi Yönetici olduğu burcu ikizler olduğu için e, İkizler Burcu'nun özellikle düşünme şeklini ve iletişim şekline hakim olduğu konular bunlardır. Çok objektiftir. Çok mantıklı insanlarıdır. E, bilgiyi çok önemser. Bilgi almayı ve vermeyi çok e, önemser ama hep böyle kısa kısadır. Yani karşıt burcu olan yay gibi derinlemesine bir araştırma yapmaz, derinlere inmez, yüzeysel de kalır, bilgiyi alır verir. Hatta o yüzden kısa kısa programlara girer çıkar. <laughs> Örnek veriyorum, kısa seminerdir, kısa eğitim programıdır. İşte bunun gibi e, bilginin odak olduğu ama e, kısa sürelidir. Hani hemen başka bir konuya geçmek ister. O yüzden gölge yanlarından biri de odak sorunudur. İkizler Burcu odaklanmada problem yaşar. Yani bir konudan o bir konuya hızlıca geçiş yaptığı için e, bu odaklanma sorununu her zaman yaşar. Onun haricinde dediğim gibi çok sosyal bir burçtur. E, iletişimi de çok iyidir. İnsanlarla sohbet etmeyi çok sever ama bunun da gölge yanı vardır. O da dedikodu. <laughs> Dedikoduyu biraz sever İkizler Burcu. Bunu da belirtmek zorundayım. Ee, onun haricinde İkizler Burcu'nun temsil ettiği diğer konulardan bir tanesi de arabadır, örnek veriyorum. Kardeşlerdir, yakın akrabalardır. Elektrik, elektronik üzerine e, olan bütün konular bu üçüncü ev konularıdır. E, ticarettir aynı zamanda. Yazılı sözlü anlaşmalardır. E, bu aralar yöneticisi Merkür e, Retro'da. İkizler Burcu da bu arada çok dikkat etmeli. Çünkü e, eski olan konular yeniden gündem olabilir ya da imzalar vesaire yeni başlangıçlar varsa buralardan uzak durulmalı. Ama örnek veriyorum, başlamış olan bir konusu vardır, tamamlaması gerekir. İkizler Burcu'na Merkür bu konuda çok yardımcı olur. Yani önceden başlamış bir konunuzu sonlandırmak, nihayete erdirmekle ilgili çok güzel destekler altındasınız. Ama yirmi dört yirmi yedi Mayıs tarihleri arasında lütfen dikkat ederek ilerleyin sevgili ikizler. Onun haricinde dediğim gibi yöneticisi Merkür'dür. Ee, biz Merkür'e zodyan haylaz burcu deriz. Çünkü çok aktiftir, çok sosyaldir. Ne yapacağını hiçbir zaman bilemeyiz. Sürekli değişkenlikler yaratır. Ee, onun haricinde günü çarşambadır. Onu da özellikle söyleyeyim. Ee, yapmak istediklerini çarşamba günleri yaparlarsa daha keyifli geçer zamanları. Ee, tekrar İkizler Burcu'nun doğum günü kutlu olsun. Nice güzel yaşlarınız olsun. Sonraki videolarda diğer burçları anlatmaya devam edeceğiz. Çok sevgiler.